Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane bir videoyla karşınızdayım. O ne lan öyle?
Enemy.
Şöyle bir... Aa, bu artistlik yapan bize. Aşağıda aşağı ne lan? Yukarıda artistlik yapıyor bu bize. Gel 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 gel. Yat aşağı.
Enemy down.
Güzel. Bir de geldim kıyafetsizim falan filan artistlik yapıyordu. Oğlum ne oldu lan? Aha geliyor arkadaşı. Hadi.
Config misin?
Yok yok hileyim, ne konfi.
Enemy down.
Yat aşağı. Saçmalama, biz konflikte ne işimiz var kardeşim, biz hileyiz hile.
Bakalım.
Mod menü falan açtım böyle geldim sen öldürdüm. Gel zekalı, üstünde hiçbir şey yok. Bomboşsun, öldün normal. Adam şimdi bizi izliyor. Şu adama güzel bir sprey göstersem bayağı güzel olur. Etrafta da hiç kimse yok ki sprey atak. Dağ taşa sprey atacağım. Adamın gözü sprey görsün ya, yemin ederim. Artistlik yapıyordu ya bize. Bu arada arkadaşlar videomuzun asıl konusu tabi ucuza ve uyguna BC almak. Yani burada arkadaşlar hiçbir şekilde bir program falan değil, bir şey indirmenize de gerek yok. Direktmen oyun içinden, oyunun kendi etkinliği üzerinden yani bayağı uygun. Oyun BC fiyatlarına da bildiğiniz gibi bayağı bir zam geldi. Arkadan da araba geliyor. Şöyle bir ters köşe olmayak da burada. Sık lan lan lan, silah tekli de lan lan.
Enemy.
Hadi. Abi silah teklideydi ya. Sıkarken de hiç şey yapmadım ya. Otomatiğe alasım gelmedi. İki tane HS yedi zaten de. Hemen şöyle de bir basmam lazım şunu. Selamünaleyküm. Farklı birinin yanına geldim ama lan.
Enemy.
Oğlum dengesiz misin? Buradayım burada. Dengesiz. Hello. Bak bak bak, kit basıyor.
Enemy.
Bak kit basmış lan. Lan sen utanmıyor musun oğlum benim karşımda kit basıyorsun?
Enemy down.
Salam. Allah'ın sosisi. Sosis ve salam. Sosis Mexico. Bu arada mükemmel İngilizcem var. Şu adamın da bir lootuna bakmam lazım. Salamın. Salamın arkadaşı geldi. Salamın arkadaşı geldi. Abo cana bak, cana bak, cana bak. Salamın arkadaşı gel şimdi. Gel şimdi kitim bastım. Gel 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 gel.
Enemy.
Gel. Oy bak sen bak. He? Salam. Senin de adın sosis mi lan?
Enemy down.
He, sosis misin oğlum sen de? Salamın en sevdiği arkadaşı ya bu. Hey hey hey. Şu arabamızı alıp buradan bir uzaklaşalım bir an önce. Şu ileri basmaya gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar bu BC olayı oyunun kendi yaptığı etkinlik üzerinden ucuza alacağız. Hani şimdi şu maçtan sonra hemen göstereceğim arkadaşlar size. Ama önce bu evi araba toslamış. Biz de ona toslayalım. Tosbik.
Nerede o? Bak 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 nasıl kaçıyor, bak bak bak. O elindeki RPG miydi, yanlış mı gördüm? İnşallah yanlış görmüşümdür. Yoksa tatsız olaylar yaşanabilir. Ayranımız dökülebilir. Yani bu da bizim için hiç olmaz, hiç iyi olmaz. Konuşmayı unuttum RPG gelince zaten olayın içine. Şöyle bir inceden bir baksak nasıl olur? Atladı. Hadi selam. Oy yapma be. Ama atladı dedim, adam yukarıdan sıkıyor. Ne alaka ya? Gerizekalı ya. Çatıda mı acaba dedim de. Vallahi beyin yok ya. Bak adama bak. Beyinsiz RPG ile nasıl geliyor? Gerizekalı. Böyle bir şey yok ya. Oğlum bekle lan. Bekle şimdi ben seninle oynayacağım ya. Yani benim seninle oynamam lazım ya. Uyuz ettin beni kendine ya. Salak. RPG ile üstüme koşuyor. Abi buradan bir çıksam dönüp RPG'yi bir koysa hayatımı mahveder. Ne yapıyor bu? Lan şu arabayı falan birbirinden yok mu ya? Aa vallahi birbirlerini yediler. Aa kim kim vurdu acaba? Allah Allah. Şöyle bir bakayım hele ne oluyor burada? Nerede bu gerizekalı ya? Yapma be, yapma be. Abi ya. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ana konumuza geldik. Şimdi burada zaten bildiğiniz gibi videoda da daha önce de söylemiştim. Yani bu şöyle BC fiyatlarına bir bakalım. BC fiyatları da zamlı olduğu için yani şu an bir Winne Pass 280 BC, 280 BC'de ne yapar? 35 TL. Şimdi bu 35 TL yapıyor arkadaşlar. Bir de benim göstereceğim şekilde alacağınız BC'ye bakın arkadaşlar şimdi. Gibi şey yok zaten, bu ayın 21'inden ayın kaçı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün ayın 21'i, şöyle 21 Nisan. Ayın her 21'inde bu geliyor arkadaşlar, 10 gün falan kalıyor. Daily Special Bundle. Bundle mı? Tam telaffuzu nasıl bilmiyorum onu. Bu Daily Special arkadaşlar 7 TL'ye 19 kuruş saymamıza gerek yok. 7 TL'ye 100 BC, 2 tane parçacık, 10 tane gümüş parçacık veriyor. Ha, bunların ikisi pek şey yaramaz. Hani pek bir iş görecek bir şey değil zaten. Bizim için önemli olan şu BC olayı. 100 BC'yi 7 TL'ye alıyoruz. Üstelik bir de bunu 5 defa satın alınca günde bir tane satın alabiliyoruz. Günde bir tane satın alınca bugünlük sınırımız doluyor. Öteki gün 24 saat sonra tekrardan alabiliyoruz. Mesela saat gece 3'ten yani bir dakika önce bir dakika sonra alırsak zaten 2 defa alabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu zaten 5 defa satın alıyoruz. 5 defa satın alınca buradaki gördüğünüz şeyler arkadaşlar size ücretsiz bir şekilde geliyor. 5 defa satın aldıktan sonra buradan bir çark çevirme olayı gibi bir şey geliyor. Basıyorsunuz ona. Buradan bir tanesini alıyorsunuz. Ha, buradaki şeyler de belki pek işinize yaramayabilir ama bu şapka, şu set falan benim hoşuma gitti. İyi bunlar.
Ya ötekiler zaten pek bir iş görmez. Bir de şu şapka belki. Yani bunların bir önemi yok bak, bu set değil. Bunların zaten bir önemi yok. Bunların hiçbirisi olmasa da zaten karlıyız. Şöyle bir hesap yapsak 300 BC'yi kaç alıyoruz? 7 14 21 TL'ye. Yani 21 TL'ye arkadaşlar Winner Pass alıyoruz. Oyun içinden de 35 TL'ye. Yani cebimizde nereden baksanız 14 lira falan para kalıyor. 14 hani küsuratla birlikte 13 deyin yani, küsuratla çıkarsak 13 TL falan cebinize para kalıyor. Karlı oluyorsunuz. 13 TL'ye tekrardan iki tane daha alabiliyorsunuz. Yani 35 TL'ye 500 BC alıyorsunuz buradan. Öteki taraftan, yani kendi tarafından oyunun 35 TL'ye 280 BC. Yani arkadaşlar bence bu daha mantıklı. Bu ayın 21'inde geliyor. Sürekli her ayın 21'inde geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi birinde gidiyor. Uçak geçiyor. Uçağı şimdi şu A sıkayım. Ondan sonra ses mes olmayacak. Arkadaşlar BC yükleyeceğiniz zaman ne yaparsınız? Ayın sadece bu 10 günü doyuyor. Yani ayın 10 günü. Ha 10 gün satın alabiliyor musunuz? Hatırlamıyorum. Ben daha önceden sürekli buradan alıyordum. Hani 10 gün boyunca satın alıp alamadığımızı hatırlamıyorum ben. 5 defa olarak biliyorum. Ha satın alıyorsak daha güzel bir şey. Ama yani şu an satın alıp almadığımızı bilmediğimiz için kesin bir şey söylemek istemiyorum. Bunu arkadaşlar dediğim gibi yani 500 BC'yi 35 TL'ye alıyorsunuz. 35 TL'ye de oyun içinde yani 280 BC alıyorsunuz. Bence gayet bu hani ideal ve mantıklı bir şey. BC yatıracaksanız da ayın 21'inden sonra yatırmaya başlarsınız. Buradan da TL ile alışveriş yaparız. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bu tarz faydalı bilgiler için arkadaşlar yorumlarda kendinizi belli edin. Videomuza like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.